Ramazan geldi ve güllaçlar raflarda yerlerini aldı. Peki nedir güllacın hikayesi? Temelde pirinç nişastasından yapılan bir tatlı güllaç. Ve tahmin edersiniz nereden bize gelmiş? Ta Çin'den buralara gelmiş. Tabii güllacın kendisi değil de ham maddesi olan pirinç. Türkler ve Moğollar pirinci doğudan bu taraflara getirmişler ve burada da farklı biçimlerde değerlendirmişler. Pirinç nişastasından yapılan bu incecik hamurlar kırılgan, yarı saydam formdadır ve biz bunu burada şekerli sütle, cevizle, narla birleştirip üzerine biraz da gül suyu ekleyerek ortaya güllacı çıkartmışız. Birkaç güllaçın etimolojik açılımı var. Bir tanesi güllü aş kelimesi. Eğer daha Türk tarafından bakacak olursak bir savda diyor ki gulanç aslında gül sulu tatlı demek. Farsça'da ismi oradan geliyor. Ben daha çok güllü aş tarafına inanıyorum. Peki bizden başka kim böyle bir şey yapıyor? Uzak Doğu'da da, Çin'de de mesela meşhur Çin restoranlarında içinde sebzeler koydukları spring roll'lar var. Bu bütün Uzak Doğu'da çok sevilen bir lezzet. Aslında bir anlamda bir güllaç sarması. Fakat güllacı tatlı olarak yapan dünyada bir tek biz varız. Hepinize afiyet olsun.